Merhabalar Foreks Haber ailesi. Bu hafta yine yurt içi ve yurt dışı önemli ekonomik gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağım. Yurt içi tarafa baktığımızda özellikle hafta başında yoğun bir veri akışının olduğu bir haftadan geçtik. Yine bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın doğalgaz rezervlerine ilişkin Karadeniz'de yeni doğalgaz rezervleri bulundu ve bunu cumartesi günü açıklayacağı duyuruldu. Yurt dışı tarafa baktığımızda IMF'in raporları vardı. Yine Merkez Bankası yetkililerinden gelen maliye politikasına ilişkin tedbirleri ön plana çıkartan açıklamaları gördük. Ve maalesef artan vaka sayıları, acaba ikinci dalga mı, Avrupa'da yeniden kapanmaları, kısmi karantina, kısmi tedbirleri gördük. İsterseniz yurt içi gelişmelerden başlamak üzere saydıklarımı değinmeye çalışalım. İlki bugün Cumhurbaşkanımızın Karadeniz'de yeni doğal gaz rezervi bulunduğuna yönelik açıklamasıydı. Peki bu bizim açımızdan neden önemli? Türkiye tasarruf açığı olan bir ülke. Yaklaşık tasarruflarla yatırımlar arasındaki fark gayri safi yurt içi hasılanın %5'ine yakın. Bu Türkiye'yi gelişmekte olan ülkeler arasında maalesef yurt dışı sermaye girişine, yurt dışı kaynak ihtiyacının artmasına neden olan bir problem. Ve biz bu problemin üstesinden gelebilmek için bazı yapısal tedbirleri hayata geçirdik. Bunlar nedir? Doğrudan yabancı yatırımları teşvik etmek. İki, yatırımlarda verimli ve katma değeri yüksek ürünlere yönelmek. Üçüncüsü, ihracatın içerisinde ithalata dayalı ara malı bağlılığının azaltılması ve sonuncusu da enerji ihtiyacının, ithal enerji ihtiyacının azaltılması, bunun yerli kaynaklarla karşılanması. Biz ülkelerin ne kadar enerjiye ihtiyacı var, bunu hesaplarken birincil enerji arzı adını verdiğimiz bir hesaplama yöntemi kullanıyoruz. İsterseniz hemen kısaca bahsedeyim. Bu neden oluşuyor? Enerji üretimine enerji ithalatının eklenmesi, enerji ihracatının çıkartılması, uluslararası yakıt stok değişmeleri ekleniyor. Biz baktığımızda Merkez Bankası'nın tahminlerine göre 2020 yılında Türkiye'nin birincil enerji arzı 222.4 milyon ton petrol eşdeneği olması bekleniyor. Ve bunun %28.4'ünü de doğalgaz oluşturuyor. Dolayısıyla bu anlamda özellikle enerji tarafındaki bu birincil enerji arzının azalması açısından son derece önemli. Yani enerjide dışa bağımlılığın azalması açısından son derece önemli. Yine biz çok iyi biliyoruz. Petrol fiyatlarındaki her 10 dolarlık artışın ülkemize maliyeti 4 milyar dolar. Yani Türkiye 4 milyar dolar daha fazla fatura ödemesine neden oluyor. Bir de tabii bu bulunan doğalgazın enflasyona etkisi var. Sadece cari işlemler açığı, yurt içi tasarrufların arttırılmasına katkısı yok, enflasyona da var. 2003-2019 arası döneme baktığımızda TÜFE içerisinde elektrik ve doğalgazın payının %5'e yakın olduğunu görüyoruz. Yurt içi üfeye baktığımızda da %7'ye yakın olduğunu görüyoruz. Özellikle doğalgazın elektrik üretimindeki payı %38. Dolayısıyla bu anlamda enflasyonu da etkileyen bir büyüklük enerji maliyetleri açısından baktığımızda. Dolayısıyla doğalgaz fiyatları enflasyonu bir doğrudan evlerde kullandığımız elektrik ve ısınma amacıyla etkiliyor. Bir de dolaylı yoldan etkiliyor. O da dolaylı yoldan nasıl etkiliyor diye baktığımızda özellikle ticarethanelerde enerji kullanımına bağlı olarak enerji fiyatlarında meydana gelen değişme sonrasında enerji maliyetlerinin yeniden ayarlanması, hizmetler, temel mallar ve işlenmemiş gıda grubunda, özür diliyorum, işlenmiş gıda grubunda etki yaratıyor. Özellikle baktığımızda elektrik ve doğalgaz fiyatlarında %10'luk bir artış TÜFE'ye doğrudan etkisi endeks içerisindeki payı olarak baktığımızda 0.18 puan, yani 0.18 arttırıyor. Dolaylı etkisine baktığımızda da 0.12 puan. Yine yurt içi üfe etkisine baktığımızda 0.10 puan ile 0.13 puan arasında değişiyor. Bu Merkez Bankası'nda yapılan bir çalışmadan elde edilen veriler, bulgular. Dolayısıyla bu açıklanacak haber özellikle hem cari işlemler açığımızın azaltılması hem de enflasyona önemli katkılarda bulunacak. Yine bu hafta açıklanan verilere baktığımızda sanayi üretim verisi oldukça kuvvetli geldi. Beklenti %6.1'di. Aylık bazda %3.4'lük bir artış, yıllık bazda da %10.4'lük bir artış gördük. Piyasaların beklentisinin oldukça üzerinde. Özellikle aylık bazda baktığımızda verinin kırılımlarına, detaylarına dayanıklı mallar hariç tüm ana sanayi gruplarında bir artış var. Bu son derece önemli. Aslında bu bir V şeklinde toparlanmanın eğer virüste ikinci dalga gelmezse işareti. Orta vadeli ekonomik büyüme açısından baktığımızda bu veriye aylık bazda ara malı ve sermaye mallarındaki sırasıyla %4.8'lik ve 3.7'lik artış önümüzdeki dönem açısından son derece önemli. Yani orta vadeli ekonomik büyümeyi gerçekleştirebilmemiz açısından son derece önemli bu iki rakam. Yine 3 aylık ortalamalara baktığımızda çeyreklik bazda 2020'nin 3. çeyreğinde yaklaşık %23.6'lık bir büyümeye işaret ediyor.
Bu hafta gelen bir diğer önemli veri işsizlik oranlarıydı. Haziran, Temmuz, Ağustos ayına ait işsizlik rakamları Temmuz ayında 0.5 artarak 13.4 oldu. Tabii aslında işsizlik son derece önemli ama bu veri maalesef işten çıkartma yasağı bulunduğu için dolayısıyla bu anlamda bu verinin gidişatı hakkında çok da sağlıklı bilgiye sahip değiliz. Yine istihdam kaybının özellikle pandeminin vurduğu otel, lokanta, kültür ve eğlence tarafında olduğunu görüyoruz. İnşaatta ilk defa bu ay bir toparlanma söz konusu oldu. Bu da önemli. Ödemeler dengesine baktığımızda geçtiğimiz yıl 3.3 milyar dolar fazla veren ödemeler bilançosu bu sene Ağustos ayında 4.6 milyar dolar açık verdi. Baktığımızda Ocak-Ağustos döneminde ihracatta 12.9'luk bir azalış söz konusu. Tabii bu azalış hepimizin bildiği gibi Türkiye'nin ihracatının yarıdan fazlası Euro bölgesinde. Dolayısıyla pandemiyle beraber bu ekonomilerin de soğuması, bu pandemiyle beraber 2020'de tek büyüyecek ülkenin Çin olması, dolayısıyla ihracat pazarları anlamında burada ihracatçılarımız zorluyor. İthalatımız ise %1.2 daraldı. 12 aylık birikimli açığa baktığımızda 23.2 milyar dolar olduğunu görüyoruz. 4.6 milyar dolarlık açıkta dış ticaret açığındaki biraz önce söylemiş olduğum bozulma etkili. Yine özellikle pandeminin vurduğu taşımacılık ve seyahat gelirindeki azalış bu ayda ödemeler dengesindeki durumu aslında ortaya çıkmasının sebebi. Yurt dışı gelişmelere baktığımızda hepinizin de çok iyi bildiği gibi pandemide ikinci dalga. İşte bugün İspanya hükümeti Madrid'e giriş çıkışı yasakladı. Her ne kadar yerel hükümet buna karşı çıksa da. Yine Almanya'da şehirler arası seyahat yasağı getirilmesi düşünülüyor. Baktığımızda Çek Cumhuriyeti'nde son 3 günde artan vaka sayısı toplam vakaların neredeyse %15'ine gelmesi. Aynı şekilde benzer şekilde İngiltere'de tekrar lokanta, pubların buralara yönelik bazı düzenlemelerin gelmesiyle beraber biz aslında bunu Eylül ayında PMI rakamlarında bu virüsün endişesini gördük. Yataya yakın bir seyir izledi. Yine baktığımızda bu hafta yurt dışı gelişmelere en önemli gelişme özellikle Merkez Bankası başkanlarının yapmış olduğu para politikasında sınırlara gelindi. Artık mali politikası, mali teşvikler önemli. Peki mali teşvikler neden önemli? Merkez bankaları neden bunu ön plana çıkartıyor diye baktığımızda özellikle gelişmiş ülkelerde faizler Euro bölgesine baktığımızda sıfırın altında, Japonya'ya baktığımızda sıfırın altında negatif faiz söz konusu. Yine ABD'ye baktığımızda sıfırın biraz üzerinde.
Biz burada şunu görüyoruz. Faiz oranları sıfır veya sıfırın altına geldiğinde artık geleneksel para politikası, yani merkez bankalarının kısa vadeli faiz oranlarını düşürerek ekonomiyi canlandırma yetenekleri azalıyor. Önceki videolarda da paylaşmıştım. İsterseniz kısaca tekrar açıklayayım. Burada para politikası iki önemli sorunla karşılaşıyor. Bunlardan biri, ilki reversal rate dediğimiz, yani düşük hatta negatif faizler belli bir noktadan sonra ekonomiyi canlandırmak yerine tam tersine daraltıcı etki yaratıyor. Nasıl oluyor diye baktığımızda bunlardan ilki bankaların net faiz marjını daraltıyor. Dolayısıyla bankalar bu konuda kredi vermek istemiyorlar ve dolayısıyla bunun sonucunda da maalesef düşük faizlerin ekonomiyi canlandırması beklenirken tam tersine daraltıcı bir etki yaratıyor. İkincisi ise uzunca süre düşük tutulan faiz oranları enflasyon beklentilerinin düşmesine neden oluyor ve bu da reel faiz oranlarını arttırarak başta yatırım ve tüketimi azaltıyor. Peki burada maliye politikası niye önemli diye baktığımızda işte bizim biraz önce söylediğimiz faiz oranları sıfır veya sıfırın altındaki duruma iktisatta biz likidite tuzağı diyoruz. Likidite tuzağı durumunda biz maliye politikasının önemli olduğunu görüyoruz. Kansas Fed tarafından yapılan çalışmalarda da artık bu noktadan sonra mali politikasının önemli olduğunu ve Covid veya 2007-2009 global finansal krizinde para politikasına yardımcı olarak mali teşviklerin kullanılmasını, mali teşviklerin daha da ön planda olduğuna yönelik çalışmalar var. Hepinize sağlıklı günler dilerim. İyi haftalar.